Bu bizzat belgeleri olan, yargıya intikal etmiş bir haber.
Yani böyle gelinlikle bir fotoğraf çekildiğinde herkes küçük mü evlendi anlamında oluyor. O zaman ben de kardeşim de öyle olmamız gerekiyordu. Ama benim annem de bir kadın. Ben de bir kadınım, kardeşim de bir kadın. Ben annemi böyle görmek istemiyorum.
Ya öyle değilse?
Memnun ki ben memnun kalayım.
Evlenene canım istiyor.
Yeter artık yeter. Bıktık canımızdan bıktık ya.
Bu bizzat belgeleri olan, yargıya intikal etmiş bir haber ve bu haberin bütün belgelerine de bu anlamda sahibiz. İfadesini okuyayım size. Yani şey bunu nasıl anlatıyor? Hale ifadesinde nasıl anlatıyor? Aynen ifadede olduğu şekilde yazayım. Sunmuş olduğu gelinlikle çekilen fotoğrafın altı yaşındayken çekilen nikah fotoğrafı olduğunu, kendisini fotoğrafçıya Kadir'in götürdüğünü, kendisine karşı cinsel istismar ve cinsel saldırı eylemleri nedeniyle bütün şüphelilerden şikayetçi olduğunu beyan etti. Yani diyor ki benim elimden tuttu Kadir, fotoğraf stüdyosuna götürdü, o gelinlikli fotoğraf çekildi diyor. Şimdi bir de hadi şimdi ekrandaki fotoğrafa bakalım. Bu fotoğrafı tabii blurlu bir şekilde vermek zorundayız.
Elbette.
Ama orada Kadir İstekli'nin yanında duran küçücük bir çocuk ve o hale, şimdi sadece o fotoğraf yok ki, bu fotoğraflar da var. Ve bu fotoğraflardan sonra şimdi bugün tarikat gelip bunları söylediğinde, yani bu iddialarda bulundu, bunları yalanlamaya çalıştığında bir fotoğraf yayınlıyorlar. Diyorlar ki asıl, asıl düğün fotoğrafı bu diyorlar. E yani bunun belgesi var. Tam nikahından sonra e, Kadir İstekli'nin yanına gönderildiğini, e, cinsel istismarın başladığını, kendisinin ağladığını ve Kadir İstekli'nin de sen benim karımsın, e, ben senin kocanım dediğini, e, bu cinsel eylemleri olarak da evliler böyle oyunlar oynar dediğini ifade ediyor. Yani bunu çocuğa bir oyun gibi gösteriyor. Aynı şekilde e, annesi ve babasının Kadir'e damadımız dediğini ifade ediyor henüz o yaşlardayken. Şimdi bunların hepsi dediğim gibi bizim iddianameden okuduğum kısımlar bunlar. Peki aile, kardeşleri e, yani Hale'nin e, psikolojisinin bozuk olduğunu, yalan söylediğini savunuyorlar. E, şimdi burada da başka bir nokta başlıyor. İddianamedeki başka bir delil söz konusu. Çünkü Hale bunların bir oyun olmadığını, kendisine yönelik cinsel istismar olduğunu anladıktan sonra e, biriyle paylaşıyor, bir doktora gidiyor ve e, doktor, e, kadın bir doktor Pendik'te, e, kadın bir doktor diyor ki sen altı yaşından itibaren kocanın tecavüzüne uğramışsın diyor. Yani Hale'nin ifadeleri böyle. on dört yaşında da ortaya çıkmış ama bu savcılık kovuşturmaya gerek olmadığını öyle karar verince bu tekrar o Kadir İstekli'ye teslim edilmiş on dört yaşında. Ve bu istismar devam etmiş. Annesi ve babası buna göz yummuş diyor. Ve bunun fotoğraflarla, ses kayıtlarıyla ve ifadelerle kanıtlandığını iddia ediyor ve cinsel istismar suçundan hem anneye hem babaya hem Kadir İstekli'ye ceza istiyor ama tutuklanmıyorlar.
Ve şimdi ya gerçekten yani herkes, bakın dünya görüşünüz farklı olabilir. Farklı inançlara sahip olabilirsiniz. Farklı dünya görüşleriniz olabilir. Hiçbiri bizi ilgilendirmez. Ama böyle bir çocuk istismarı söz konusuyken kimse bunu savunacak kadar veya buna dair savunmaya geçecek bir reflekse girmemeli. Burada bir çocuğun beyanları var, gösterdiği deliller var ve bir dava var. Ve biz bunu haberleştireceğiz tabii ki. Ülkemizdeki çocuklar bu karanlığın içine gitmesin. Bu tarikatlarda bu istismarlar bir değil, iki değil, on değil. Bunu onlarcasını yaşadık. Çok sayıda çocuğumuz bunu yaşadı. Ya burada artık kimin ne düşündüğünü, kimin hangi partiden olduğunu, kimin hangi dünya görüşünde, inançtan olduğunun bir önemi yok. Ortada olan çocuk. Ve bu konuda yarın